Yani Giresunspor Ordu Spor maçına gel buraya davet edelim.
Sizi
<laughs>
Ordu'da göreve başladığı tarihten itibaren toplumun her kesimiyle kurduğu yakın ilgiyle kamuoyunun dikkatini çeken Ordu Valisi Orhan Düzgün'e vatandaşlar da gördükleri her yerde sevgilerini göstermeyi ihmal etmiyor. Dün Ordu Spor 19 Eylül Stadyumunda yapımı devam eden ışıklandırma çalışmalarını yerinde inceleyen Vali Düzgün, vatandaşlarla da sohbet etti. Meraklı gözlerle çalışmaları izleyen vatandaşların arasına karışan Vali Düzgün'ün yaşlı bir amcayla arasında geçen diyalogsa gülüşmelere neden oldu.
Yani Giresunspor Ordu Spor maçına gel buraya davet edelim.
sizi
<laughs>
Yaşlı amcaya Ordu Spor maçına hiç geldin mi diye soran Vali Düzgün'e yaşlı amcanın cevabı ise ben misafirim, Giresun Alucra'dan geldim oldu.
Maçını izledin mi?
He.
Maça geldin mi hiç? Maça.
He.
Maça geldin mi maça?
Ben gelmedim, misafirim ben burada.
Misafirsin.
Evet.
Nereden geldin?
Giresun'dan, alır oradan.
Aldıcıra'dan. Evet.
Bunun üzerine Vali Düzgün yaşlı amcaya gel seni Ordu Spor Giresunspor maçına davet edelim teklifinde bulundu.
Gel buraya davet edelim. <laughs>
İlerlemiş yaşı nedeniyle duyma zorluğu çeken bu amcanın teklife cevap vermemesi başta Vali Orhan Düzgün ve çevredekilerin yüzlerinde bir tebessüm oluşturdu.
Devlet.
Valimiz biraz herhalde yaşlılıktan Sayın Valim.
Evet, az duyuyor herhalde galiba. Evet. <laughs> Evet.
Vali Düzgün'e Gülyalı ilçesi Mustafalı köyünden olduğu öğrenilen başka bir vatandaşınsa ne kadar güzel bir insansınız diye hitap etmesi dikkatlerden kaçmadı. Vali Düzgün'e televizyonda hep seni izliyoruz diyen vatandaşla Vali Düzgün arasında geçen işte o diyalog.
Seni televizyonda izliyoruz da böyle yüz yüze de görelim.
Evet. <laughs> Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Nasılsın?
Sağ olun, sizler de iyisiniz.
Biz de çok iyiyiz Allah'a şükür.
Oldu, görüşürüz.
Bir gün gel köyümüzü okarız seni misal.
Hangi köy?
Gülyalı Mustafalı köyü.
Mustafalı ha, biliyorum ki Mustafa'nın ismini biliyorum, evet.
He. He. Gel orada yerimiz var, okul var, onları bir ziyaret et.
Evet. Olur inşallah, geleyim yani.
He, bir gün gel misafir edelim, çayımızı kahvemizi iç.
Tamam. Tamam inşallah. Sağ olasınız.
He, o şey.
Sağ olun.
Ne kadar güzel bir insansın.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Çok güzel. Televizyonda hep seni izliyorum ben, burada kalayım.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.
İyisiniz Sayın Valim.
Sağ olun. Siz de iyisiniz inşallah.
Sağ olun Valim.
Peki.
Alem sen.
Hadi görüşmek üzere amca.
Vali Düzgün ziyaretinde son olarak bir esnafı da ziyaret etti. Vatandaşlarla çay içti.